İşte Yerköy, Sekili, hani Şefaatli daha az faydalanıyor.
Odadayız. Hiç faydalanmıyor.
Hani bununla ilgili tabii şu anda ben gerçekçi konuşacağım. Şöyle, su bir kere burada cazibeli bir sulama olması imkansız. Bütün araziler genelde su kotunun üzerinde yer alıyor. Kesinlikle basınçlı bir sulama sisteminin burada kurulması gerekmekte. Bununla ilgili de biz sadece etüt plan çalışmalarını yapıp hani bize hangi araziler, işte kullanılacak olan araziler belirlenecek ve biz bunlara suyu nasıl taşıyabiliriz, onunla ilgili bir proje geliştirebiliriz.
Cıcıklar köyündeyiz.
Tabii son yıllarda Sayın Cumhurbaşkanımızın da sürekli dile getirdiği malumunuz bütün baraj ve göllerdeki su seviyeleri aynı şeyde Gelingüllü'de de %11, %12 seviyelerinde. Hani %100'lerde çalışan Gelingüllü Barajı şu anda %11 seviyelerinde. Biz bu seviyeyle Sekili'ye kadar suyu açık kanalla vermeye çalışıyoruz. Tabii burada hani bizim toplamda 16.000 hektar, yani 160.000 dönüm bir araziye su kavuşturuyoruz. Burada sizin dile getirdiğiniz 4.000 dönüm.
Toplam 4000 ile 6000 dönüm arasında bir arazimiz var.
Evet. 4.000 ile 6.000 arazi aslında çok şey bir arazi değil. Hani DSİ açısından konuşuyorum, suyun varlığı açısından sulanabilecek bir potansiyele sahip arazi. Dediğim gibi etüt plan çalışmaları yapılıp Sayın Kaymakamım, hani bize ne hangi araziler bunlar belirlendikten sonra biz tabii suyumuzu belirleyip işte kapasitemiz ne şu anda %11
Şey zaten benim anladığım muhtar 4000 falan da değil. Öncelikle 1000 dönüm konuşuyor şu an.
Evet, şu andaki mevcut olan 1000 dönüm, evet.
Yani şu an etüt proje yapılacak yer ben 1000 dönüm yer.
Hani 1000 dönümü biz
Yani ha, tamam.
6000, 4000 6000 arası Karanlık Dere'nin tamamı için söz
O sonraki iş yani.
Evet, tamam.
konusu yani.
Yani bize 1000 dönümlük Bismillah demek için yeterli diyor yani.
Evet.
ya 1000 dönümlü hani sizin de şeyinizde
Evet. Bu kuyu açmayla falan olmuyor. Devletin öyle şeyleri yok mu kuyu açma şeklinde?
işte onların etüt çalışması yapılıp kuyu açmayı yapabiliriz. Hani biz bununla ilgili gerekli inisiyatifleri alabiliriz.
Yani çok teferruata girmeden pratik olsun diye diyorum ben.
Çünkü bahsettiğim rakam hani 160 bin dönüm araziden siz sadece 1000 dönümlük bir
Çünkü
Evet.
arazi, bu da çok şey.
iş yatırıma girdiği zaman süreçler uzar. Bunlar hemen akşamdan sabah misal diyorum yani. Hani nasıl böyle hani nokta şey konabilir değil mi siz muhtarım?
Evet, aynen.
Yoksa hani iş büyüdükçe yatırım olayları oluyor ya, o daha farklı teferruatlı işler.
Biz bunu işte pompajlı bir şekilde 1000 dönümü
Bir 1000 dönüm yerle ilgili bir proje, bir etüt yapılabilirse 1000 dönüm muhtar gösterir oraları herhalde değil mi?
Tabii ki yani sistemde bile şu anda
Yani
Onunla alakalı hem bizim Köylere Hizmet Götürme Birliği'nde hem Sayın Valimizin desteğiyle biz de burada yani büyük çaplı olmayan bütçede biz müdahale ederiz, siz müdahale edersiniz.
gözüküyor. Evet.
Kısa vadeli işi hallederiz. Büyük işler için de KOP'un projesini, bakanlığın projesini değerlendiririz ama tablo bu işi çok daha kolay halledebileceğimiz yönünde.
hani şu 1000 dönümlük şu aşamada gerçekleşebilmesi büyük ihtimal.
evet.
Yani bir hayal değil, 1000 dönüm rahat sulanabilecek bir.
Evet. Müdürüm şimdi bir şey de söyleyeceğim. Sözünüzü kestim. Daha önceden tutulup ben tutulup alttan giden su zaten şu andaki kapalı sistemden yani %100 daha zararlı bizim için. Çünkü sadece toprağa doyuruyordu o su. Şimdi bizim kapalı sistem sadece gerektiğinde kullanacak, gerekmediğinde tekrar ırmaktan Sekili'ye devam edecek su.
Tabii tabii öyle.
Yani şu andaki Cankılı Caferli Ciciklar Köyü'nün iki taraflı su arkı ırmağın yarısını bitiriyor zaten. Boşa gidiyor. Sadece kavak, söğüt ağaçları sulanıyor.
Gelingüllü zaten komple açık kanalla sulandığı için, hani Sekili'ye kadar açık kanalla verildiği için zaten kayıp kaçak oranı çok yüksek.
Evet.
Ama bunlar da tabii ki proje aşaması, işte maliyet.
Evet, o yüzden.
Kapalı sisteme bahsettiğiniz gibi böyle ufak ufak geçse verimimiz %200'leri %300'leri bulur su verimi.
Evet. Evet.
Hani kayıp kaçağın önüne geçmiş oluruz. Dediğim gibi 1000 dönüm biz çalışırız Sayın Kaymakam onunla ilgili.
Tamamdır. Biz şimdi muhtarımız yani planlamamızı belirleyelim. Muhtarım şu anda bizden sonra vatandaşlarla bir oturup sohbet edecek.
Evet.
Biz anahtar teslim projedense bizim vereceğimiz
Evet.
Omca,
Evet.
destekle omca, dozer ve su istiyoruz.
Evet.
dozer ve su.
Aynen. Müdürüm bir de dün bir Delice'de çubuk, bağ çubuğu üretim tesisinin müdürüyle konuştum. 10.000 adet elinde varmış çubuk. 5.000 adet sağlarım dedi. Buranın bizim istediğimiz çubuk da zaten Hasan dedi. Buranın hem şıralık hem de yani satıma elverişli olan.
Tamam. Yaprağını da kullanacaksınız ama.
Efendim?
Bir de yaprak işini de düşünün de. Çünkü yaprağın alıcısı hazır da o yüzden. Üzüm yaprağı anlamında.
Şimdi
Yaprak
Hocam müdürüm, o dediğimiz çeşitin yaprağı çok kullanılabilir kapasitede değil.
kullanılan değil. Ha tamam.
evet.
Müdürüm yalnız şimdi mevcut.